Bugün Fenerbahçe Dinamo Kiev karşısında takım halinde iyi oynadı. Hatta e, notlarımın arasına yazmışım. İlk yarı benim için rakip ceza alanı içinde buluşma kriteri çok önemlidir istatistiklerde. Topa sahip olma, atılan şut, tabii ki e, isabetli pas oranı, bunların ayrı ayrı değeri vardır. Ayrı ayrı okunuşu vardır. Maça yansıyışı vardır. Ama bir takımın rakip ceza alanı içine topu getirmesi, orada e, gol arayışı benim için çok değerlidir ve ilk yarıda rakamlara baktığımda on ikiye iki. Yani Dinamo Kiev iki kere bizim ceza sahamıza gelmiş ama biz on iki kere topu oraya taşımışız ki bu on iki taşımanın minimum minimum sekiz tanesinin net gol pozisyonu yaratacak tehlikedeki ataklar ve buluşmalar olduğunu söyleyebilirim. Öne çıkan isimler tabii ki bizim e, prensimiz diyelim.
Genç Arda
E, gerçekten de e, şunu söyleyeyim. Futbolculuğu evet inanılmaz yetenek. Yani e, yorumcular, benim gibi futbol severler, senin gibi futbol severler, ekranları başındaki taraflı tarafsız herkesin e, yetenekleriyle birinci sıraya koyduğu bir isim. Ama e, özellikle Jorge Jesus e, onun kariyerinde çok önemli olacak. Yani bakıyorsunuz risk eşiği en yüksek iki deplasmanda on birde başlıyor. Yani bu kolay değildir ve bugünkü attığı gol az sonra özetlerde gelecek. Hani e, kalecinin bir hatası var orada, e, Popov'la Popov'la yüksek yüksek bir top ama Arda'nın vuruşu orada birçok oyuncu ayağın içinde o vuruşu bu kadar net yapamaz.
yan topa çıkıyor, yumrukluyor topu.
Kaleye savunmanın kaçması, kaleyi kapatması ama onun tek vuruşta onlara o şansı vermeden içeriye atması çok önemliydi. Ee, onunla birlikte tabii ki Arda'yı kutluyorum. Ee, çok da hoşuma gidiyor. Süre alması çok hoşuma gidiyor. Ama Jesus onu galiba e, kullanma kılavuzunu yazıyor. Yani Arda'nın kullanma kılavuzunu Jesus yazıyor. Bence çok önemli bu. Oynatacağı, oynatmayacağı, sonradan oyuna sokacağı, süre vereceği dakikaları çok iyi biliyor. Ve bana göre Arda'dan alabileceklerinin de en yüksek limitlerini zaten hoca alıyor. Bundan sonra daha da alacaktır. Özellikle Dünya Kupası arasından sonra yapılacak antrenmanlar, çalışmalar Arda'nın ben ikinci devrede çok daha fazla süre alabilme ihtimalini yüksek görüyorum. Ama iki tane daha isim söyleyeceğim bugün. Enner Valencia ve Arao. Yani ikisi de bugün, gerçi takımın tamamı iyi oynadı ama ikisi bugün e, nasıl diyeyim, bir binanın taşıyıcı kolonları gibiydi. Yani taşıyıcı kolonlarınız sağlamsa üzerine istediğiniz kadar kat çıkabilirsiniz. Korkmayın. O temel sallanmaz. Çünkü taşıyıcı kolonlar sağlam. Arao top rakipteyken ve hani e, attığı golü söylemek istemiyorum. Yine Arda'nın bir gol bir asisti var ama şunu söylemek gerekiyor. Nerede ne yapması gerekiyorsa onu yapıyordu. Ki sakatlıktan sonra biliyorsun dönüşünde biraz sallanan bir performansı vardı.
Doğru.
E, Arao bu değil diyorduk çünkü biz daha iyisini gördük Arao'nun. Ama bu karşılaşma Arao'nun yine zirve performanslarından biriydi. Ve Ee, yanlış hatırlamıyorsam rejiden e, çocuklarımız bakar onlara. Mukavelesi sezon sonunda bitecek olan Enner Valencia ve Dünya Kupası'na katılacak olan bir Enner Valencia. Bugün bir Enner Valencia performansı izledim ki Batshuayi de önde çift santrafor iyi oynadılar. Rakip savunmayı çok yıprattılar. Gerçekten çok yıprattılar. Çok yordular. Ba- zaman zaman veya hatta çoğunlukla e, çok acize düşürdüler onları. Ama bir Enner Valencia performansı vardı ki önüne atılan her topta, kanattan içeriye hareketlendiği her pozisyonda rakibini bu kadar mı çabuk ekart eder? Girdiği ikili mücadelelerde, bu kadar korakor mücadelelerde bu kadar mı başarılı olur?
Sadece bitirici bir oyuncu olarak değil, topu taşıyan, getiren, arkadaşlarını da pozisyona sokan çok yönlü bir oyuncu olduğu için siz zaten bunları söylüyorsunuz.
Harikasın. Harikasın. Ke- kesinlikle. Yani bugün Fenerbahçe izlerken çok keyif verdi.